Öncelikle hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. 1000 aboneye geçince ne kadar para kazandım açıklamaya çalışacağım. Herkes bir umutla giriyor büyük paralar kazanacağım diye ama işin aslı o kadar da basit değil. Biz de şu an ana sayfamı görüyorsunuz. 1100 küsür abonem var. Yani bu aboneye ulaşmak da kolay değil. Ulaşsanız dahi o belirtilen 4000 saati doldurmak da kolay değil. Bir arkadaşımız sorduğu için ben de burada açıklama gereği duydum. Abi bazı videoların izlenme süresi güzel, nasıl para kazanabiliyor musun diye. Ben 1000 aboneye geçeli bir ay oldu aşağı yukarı. Tabii dolayısıyla reklamlar almaya başladıktan sonra iyi kötü kazanmaya başladık. Ama tabii YouTube'da önemli olan bu işin kazanmasında iyi bir kapak, iyi bir reklam ve içeriğin geliştirilmesi. Tabii bunu daha iyi ustalarımız var. Oradan YouTube'da gezdiğiniz zaman içeriğin geliştirilmesi amaçlı programları görebilirsiniz. Ama tabii bununla beraber yaptığınız videonun gündemle alakalı konularla ilişkisi olması ve yaptığınız videoların işte YouTube bir kendi içerisinde bir logaritması var. Bu algoritmayı uyguluyor. Mesela bakıyor video başlığı nedir? Video konusu nedir? Etiketler nedir? Bir aratma butonuna bastığı zaman vatandaş bir şey arattığı zaman mesela av videosu şurada görüyorsunuz, bastığı zaman burada üçlü algoritmada gereken her şeyi aratıyor ve en uygun video ise önünüze getiriyor. Tabii de mesela gündemle alakalı videolar. Gündem ne? Mesela geçenlerde bir işte video dedik, reklam, hemen reklam attı bakın. 1000 abone geçtiği zaman reklamlar başlıyor. Bu şekilde reklam parası kazanıyorsunuz.
İsterseniz üzerinden
Tabii gündemle alakalı videolar çekerseniz daha izlenme oranı yükseliyor.
şifrenizi kodumuzu alıyorsunuz. Veya istemezseniz kullanmıyorsanız normal adını yapalım.
Mesela burada Hayat Eve Sığar denen bir program var, onu yüklemiştim.
Yoksa.
Bunlar işin ufak tefek teferruatları. Asıl gelelim soruyla alakalı bölüme. İşte biz dedik ya 1100 küsur abonemiz var. Mesela şurada görüyorsunuz 47.000 küsur seyredilmiş bu video. Ne kazanıyor mesela? 47.000 seyredilmiş bir videonun geliri nedir? 1000 abonede yeni geçmişseniz benim izlenme saatinde sıkıntı yoktu, aşağı yukarı 6-7 bin saat izlenmem vardı. Şimdi açalım. Öncelikle bu YouTube'u komple telefondan daha detaylı hakim olmak istiyorsanız YouTube'u yüklemeli. Ve yine burada onu da gösterelim. Şurada mesela gelelim. YouTube Stüdyo program var. Bunu da kesinlikle indirmelisiniz. Şimdi gelelim burada kontrol panelimize.
Evet, en son yüklediğiniz videolar şurada gözüküyor, görüyorsunuz. Buradan videoyu görüyorsunuz. Burada işte videonun son durumunu ben dün yükledim mesela. Mesela diyor ki 23 izlenme diyor. İyi değilsin şu anda, hızlandırman lazım. Ortalama görüntüleme süresi 2 dakika 37 saniyeymiş. İzlenme süresi de 60 dakika, yani 1 saat dünden bugün izlenmiş bu. Şimdi tabii bu ne kadar para kazandırmıştır? Şu anda bir para kazandırmamıştır. Şimdi burada yine ilerleyelim. Videolar arasında işte yorumları görebiliyorsun bu programda. Daha fazla ayrıntıları görebilip burada işte kapak fotoğraflarını falan değiştirebiliyorsunuz. Yine buradan çıkalım. Neye gelelim? Analitiğe tıklayalım. Analitikte de genel bakışta ilk başta şurada görüyorsun genel bakışta. Gerçek zamanlı görüntüleme sayısını görüyorsunuz. Yine mesela 48 saat içerisinde görüntüleme sayıları burada demiş ki işte HES kodu demiş 24 adet seyredilmiş. Ciklet balığı videonun 12 tane. İşte şu bu 3 3 3 bu şekilde gidiyor. Görüntü sürelerini göstermiş ve demiş ki tahmini gelirine şurada görüyorsun 3 dolar 53 sent, yani 3,5 dolar bir kazancınız olmuş. İşte aboneleri görüyorsunuz 223 son bir ayda gelen abone. En önemli kısmı da şurada gelire gelelim. Gelir kısmımıza. Evet, benim son 28 gündeki kazancım 3,5 dolar. Yani diyoruz yani işte şu kadar seyredilmiş 40 bin 50 bin ama benim tahmini gelirimiz 3,5 dolar ne yapar? Hesaplayın, Türk parasına vurursanız 4 dolar olsa dahi 25 lira yapar. Bu da 20 lira para yapar. Yani ben YouTube'dan 20 lira para kazanmışım. Burada reklam türleri, işte verdiğiniz reklamlar, içindeki reklamları görüyorsunuz. Mesela yine en çok kazanan videolar burada gözüküyor. Altta hediye çekilişi videosu demişiz. 500 TL değerinde bana 0,83 dolar getirmiş. İşte buzdolabı altından su gelirse yapın demişiz. 0,47 dolar gelmiş. İşte tavşan avı karda 0,47 dolar ki şu tavşan avı karda izlenme süresi ve dakikası en büyük olan videolardan biri. Yani bu şekilde gelirlerinizi buradan görebiliyorsunuz ama öyle hani 1000 aboneye geçince de 4000 saat doldurunca yüksek paralar kazanırım dedi bir hayra girmeyin. Video yavaş yavaş yani kanalınızı geliştirdikçe para kazanmaya başlarsınız. Yine burada mesela tüm videolar hakkında kim ne kadar, hangi video ne kadar kazandırmış tek tek de görebilirsiniz. Evet, görüyorsunuz burada bütün videoları. Zaten para kazandırmalı videolar da dolar işareti olur başta. Şuradan mesela videolara tıkladığınız zaman Başlarındaki dolar işi, şu yeşilleri görüyorsunuz. Bu dolar işareti, yeşil işaretler şu anda para kullanımına açık videolar. Mesela şuradaki sarı videolar bunu kabul etmemiş sistem. Beklemede demiş. Yine mesela şurada bir sarı video var. Sarı dolar işareti. Bunu da takip almış, bekletiyor. Bazı sarı kendi sistem koyuyor. Siz bunları talep edip internetten bir kısım var. Video Studio'ya girip, YouTube Studio'ya girip buradan değerlendirme kısımlarından bunlar yeşile talep etme isteğinde bulunabiliyorsunuz. Sistem bunu kabul ederse yeşile çeviriyor. Para kazanmaya başlıyorsunuz. Yani para kazanma olayı böyle. Burada bütün yorumlara, işte ne bileyim gelen cevaplara, konulara bakabilirsiniz kontrol panelinden. Dediğim gibi bu işe girmiş arkadaşlar. Bir de zaten onu hatırlatalım. Bu günlerde işte birkaç ay oluyor bir vergilendirme çıktı YouTuber'lara. Bizim <laughs> vergimiz tabii o kadar vergiye girecek kadar bir para kazanmazsınız da. Ama tabii vatandaşın 1 milyon abonesi, ne bileyim 100 bin üzerinde aboneler varsa vatandaşların aylık geliri zaten 5-10 bin civarında aşağı değildir. Böyle bir geliri varsa zaten o da vergi dilimine girer. Ha, kazanalım da vergisi sorun değil yani. Zaten her kazanan da vergisini vermek zorunda. Evet arkadaşlar, kısaca bahsettiğim konu bu. Arkadaşlara da 1000 aboneye gelmeye ve 1000 aboneye geçmeye, 4000 saate ulaşmaya çalışan arkadaşlara da başarılar diyorum. Herkese kolay gelsin.